Selam arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yepyeni bir Roblox bölümüyle karşınızdayız. Ama bunun farkı aşkım senin haritan olması. Ben aradım ve taradım, seni buldum.
Ne alaka var benim haritamla ya gülüm? Ha, labirent oyunlarında falan üstad olduğum için diyorsan gülüm, bu yani benim haritam olabilir. Nasıl bir şeymiş bu ya, Allah bismillah.
Yok, yok aşkım. O labirentte gördüğün şeyler aynı sen.
Oğlum bu ne lan şu geri gel geri.
<laughs> Aşkım gö- ne olduğunu gördün mü?
Goril kafa. Önce buradan <laughs>
<laughs> Goril Geblo.
Sen şimdi bana goril demeye mi çalışıyorsun?
<laughs>
Anladık, çok yemek yiyoruz diye bana bu sıfatı yakıştırıyorsan ayıp ediyorsun.
Yine oğlum. <laughs> Yemediler lan, çok üzüldüm. Hadi önden git bakayım, seni yesin önce.
Gidiyorum, sağ taraf çok farklı bir yere çıkıyor. Şu buradan gel burası da anasını
Aşkım bu e, oradan da gitme. Zıpla zıpla zıplayınca yakalayamıyorlar.
Harbi mi? Dur bakalım o zaman. Seni kovalarken ben şöyle sinsi sinsi
Yolu bulamıyorum. Aha buldum aşkım. Ben burayı kendim geçemem.
gelmeyin kardeşim.
Çünkü iki tane goril beni bekliyor burada.
Ayşe'cim selamun aleyküm. Bunlar kim lan böyle?
Hadi bir önden gitsen aşkım, nasıl gideceksin?
Giderim. Bunlar benim kankilerim. Ben bunların dilinden anlıyorum. Bak şimdi.
Aşkım o maymun o.
<laughs>
O yaptığın maymun. <laughs> Seni yeseler var ya.
Ya Allah aşkına. Goril hangi gillerden geliyor? Maymun gillerden gelmiyor mu?
Goril kardeş dur. Bakın beni se...
<laughs> Yediler.
Aha beni yediler.
<laughs>
Diyecektim ki benim sevdiğim de goril, bana acıyın. Acımadılar la ya. Aha geçtim. Aşkım geçtim geçtim.
Herkes arkanda. Helal olsun.
Oy koş aşkım.
Takip et beni.
Takip ediyorum seni.
Allah Allah. Bir dakika kardeş. Beni görmezden geliyorsun. Şöyle.
Vallahi ben geçtim hayatım.
Ben de sanıyorsam geldim reis. Kim var aşağıda?
Çok iyisin. De- Devam et.
Devam ediyor. Hop. Oo! Kırıl.
Ama düştü.
Bunlar kırılıyormuş.
Ya git git git.
<laughs>
Goril git başımdan git. Ulan ya kafam koptu gene ya.
Şöyle hızlı yetiş.
Aşkım ben zaten arkandaydım. Bunlar düşüyor, hızlı geçmek gerekmiş.
<laughs> Oğlum!
Geçtim. Aha ben buraya girmem. Korkuyorum.
Oğlum bu ne kadar koca kafalı. Benim kafamdan da büyük bir goril ilk defa görüyorum.
Kovala, kovala. Seni kovalarken ben kaçtım.
Biraz da akıllı gorilmiş.
<laughs>
Nereye gitsem o tarafa geliyor. Aha! Aşama iki diyor reis. Önden gitmek ister misiniz? Bayanlar önden.
Yok aşkım sen önden. Senin kankilerindi ya.
Ya de haydi o zaman, tamam takip et be.
Takipteyim.
Rahat ol şu. Gorillerden hiçbir zaman böyle bir anda kaçmayacaksın, tamam mı?
Ay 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 arkamda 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 çık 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 çık.
Uslu duracaksın. Buradan gelmeyeceksin. Sen yolu biliyormuşsun ki.
Yemin ederim rastgele buldum ve ben geçtim aşkım, inşallah seni yer.
Ben de geldim ve ikinci aşamaya geçmiş bulunmaktayız.
<laughs>
Ee, burada da mı goril kovalayacak bizi?
Evet aşkım.
<laughs> Hoppala.
Hoppa.
E şu.
Ama burada daha çok sanki.
Vallahi arkamdan geliyor iki tane.
Tamam ben geçtim, gel.
Buradan çık. Checkpoint yokmuş bunlarda.
Oha üst üste.
Oğlum.
İki kafadar. Ulan ikiz misiniz siz?
Kovalayın oğlum.
Tek yumurta mı?
Kovalayın oğlum.
Çift yumurta mı? Nesiniz? Buradan da şuraya. E şu ben checkpoint'i aldım gülüm benim.
Aşkım onlar seni kovalarken ben var ya kenardan kenardan ne güzel geçiyorum.
Vay. Benim aslan kardeşim bana fazla attı.
Anam.
Ama var ya beni şaşırttı.
Yedi mi?
Yedi tabii şu. Hem de kılçıksız.
Vallahi ben geçtim. <laughs> Yuttu seni. Aha. Hayır. Git başımdan, git başımdan.
<laughs> Nasıl geçiyor ya?
Aha geçtim. Şükürler olsun. Burada seni bekliyorum.
Hop orada değilim. Geldim reis. Devam et.
Gel önden seni yollayacağım. <laughs> Burası tehlikeli.
Nasıl tehlikeli ya? Hayırdır lan reis?
Gir bakayım.
Benim göbek adım tehlike. Bir dakika birader.
Anam anam anam. Çok hızlılar bunlar.
Biliyorum seni kovalamıyor ki. Beni kovalıyor. Sen ne anlatıyorsun?
<laughs> Sen yemsin aşkım.
Şuradan aldım ben yeni checkpoint'i.
Ben de aldım.
Buradan da devam ediyoruz. Gel bakayım Ayşo beni kovalarken arkamdan aşkım. Hop bu kim lan?
Bana döndü. Deli manyak bana döndü.
Çocuğun nick'e bak, televizyon. Çok yaratıcı bir isim kardeşim benim.
<laughs>
Aman aman garip. Anam anam anam. Ayşo Ayşo.
Aşkım aşkım geçtim. O yedi çocuğu gözümün önünde.
Ben öldüm.
Beni de yedi. Eyvahlar olsun.
Beni de yedi. Yani üç kişi gittik, birimiz geçemedik. Ben ama bu sefer hop. Şöyle nereden gideceğiz birader? Buradan checkpoint'i alıyorum. Şaşırtmaca koymuş buraya, anladınız mı arkadaşlar? Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Televizyon kardeş ne yapıyorsun? Aha şu da geldi.
Aşkım ne? Çok şükür ya.
Hop zıpla. Erken zıplamayacaksın.
Aşkım ben geçtim. Ne?
<laughs> Geçtim dediğim gibi öldü.
Aşkım bu cehennemine düştüm.
<laughs> Hop ben üçüncü. Ne? Aa.
Ha, gördün mü? Şaşırtmaca işte. Bu kenara geleceksin.
Bizi trollemiş. Vay cıbıldak vay, bir dakika.
<laughs> Aşkım yanıma gel bak beni görüyorsun. Buraya geçeceksin direkt.
Göremiyorum reis şu anda. Hop geldim.
Bak ok, oktan dön. Heh, gel.
Ve üçüncü aşamada mıyız? Zınk.
Vallahi çok iyi ilerliyoruz aşkım. Bu haritayı sevdim.
Bu ne lan böyle?
<laughs> Senin Duru Hanım'ına başlattırma.
Aha Duru Hanım merhabalar.
Her haritada buluyor bir tane.
Oğlum bu iki boyutlu lan şu.
Aşkım ben nasıl atlayacağım ki bunu?
Normal yürüyeceğim. Üç boyutlu değil bu.
E bu şey Tetris oyunu gibi.
Ha Mario gibi lan. Hop şuradan da şöyle. Ha. Ama arkadaşlar yani doksanların çocukları var sizin karşınızda gençler. Biz Atari'lerle, Tetris'lerle büyüdük. Bize söker mi la böyle şeyler? Gel goril kardeş. Bana bak, bana bak. Hop. Böyle. Buradan buraya.
Ben çok zorlanıyorum.
Burada
Ben çok zorlanıyorum. Ben düştüm.
hanımefendi yediyse biz de buradan gideceğiz. Tamam arkadaşlar, iyi ilerliyorum. Aa, aa, Allah. Allah'tan checkpoint aldım.
Aşkım ben geçemiyorum. Senin hanımefendine başlayacağım. Bana yardıma gelir misin?
Hanımefendi öldü bile reis. Ben nasıl yardıma geleyim Allah aşkına?
Şu checkpoint'i alırsam. Aldım.
Hop buradan aşağı atlıyoruz ama nasıl atlıyoruz?
Geçtim.
Ben de geçtim. Ama çok sıkıntılı yerler var. Sen buralara geçemezsin ki.
Düştüm aşkım zaten ya. Of ya, üç boyutlu niye yapmışlar burayı?
İki boyutlu şu. Üç boyutlu değil.
Her neyse işte. Zaten goril peşimde, konuşturma beni.
Bu kim lan? Gel kardeşim, abin sana öğretsin nasıl geçileceğini. Beni takip et.
Tam checkpoint'i görmüştüm, düştüm.
Ulan! Hop! Bu sefer geçtim. Hadi artık bitsin. Ben bitirdim reis.
Yemin et.
Oh be, harbi zorlandım ama.
Hakkını verdin ha.
Hakkını verdim, şimdi seni bekliyorum. Hadi ben şuraya daha gelmedim mi? Seni bekliyorum be. Aha.
Geldim aşkım, çok zormuş. Sen ne yapıyorsun burada, bu Nur kim?
<laughs> Ne bileyim gülüm, şimdi geldi sen de birlikte Nur Hanım. Şey.
Seni var ya gebertirim. Ne?
Hadi geçelim gülüm, buradan bak şöyle gidiyormuşuz. Ben de ilk defa geçiyorum. Aha.
Seni gebertirim aşkım. Ne oldu, niye arkana bakıyorsun sen?
Bu ne geçiyor? Allah! Sen geliyor musun diye bakıyorum ya.
Ben geçtim.
Ulan checkpoint de alamadık. Neyse ben de Nur Hanım'la geçmeye çalışırım artık.
Ben geri geldim.
Tamam şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Ulan var ya. Ben checkpoint'i almıştım ki gel.
<laughs> Tamam hadi geçelim aşkım. Buradan şöyle devam ediyoruz. Şunun kafasına basıp geçilebiliyor gülüm.
Aşkım ben bu tekerlekten geçemiyorum.
Nasıl geçemiyorsun ya?
Dönen şey. Beni niye almaya gelmiyorsun sen?
<laughs> Nur Hanım bile tekne geçti. Sen nasıl geçemedin ya? Aha.
Başlarım. Bak şimdi stres yaptım böyle dedi ya. Hani geçememiş. Ha, geç hadi hadi.
Geçti. Burada düştü.
Düştün mü Nur Hanımcığım?
<laughs> Sen de düştün mü Ayşe'ciğim?
<laughs> Aşkım nasıl geçtin? Gel buraya.
Aşkım çok basit ya. Ben hiç zorlanmadım ki, bak geçti. <laughs>
Komik olan ne? Beni delirtme çocuk.
Ya nasıl geçemiyorsun? Bak ben bir daha geçeyim mi? Hop iyi seyret. Hop. <laughs>
Aşkım gülme.
Çok panik kapıyorsun. Üzerinde biraz kalsana.
Seni gebertirim. Dönüyor. Nereye üzerinde bir daha kalayım?
Kal biraz. Kal beni dinle. Allah Allah.
Sen bana atla de o zaman.
Ya gülüm bir saniye dur. Aynen atla şimdi.
Bu kadar mıydı yani?
<laughs>
Gerçekten Nur gidiyor.
E gitsin bize neresi? Aa, checkpoint de buradaymış. Alayım bari.
Ben de alayım bari.
<laughs> Hadi devam edelim. Oradan buraya.
Ulan bu dönüyor ya.
Tabi tabi tabi. E hızlı gel çabuk. Vallahi helal olsun.
Basitti.
Bak Nur Hanım hala geçemedi burayı.
<laughs> Ben geçtim.
Şaka şaka o da geçti gülüm.
Ne sen ona mı çarp? Bak beni uçurmadı bu.
Buraya geleceğim buraya.
Aa, buradan zıplamam gerekiyormuş. Ha tamam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Haydi devam edelim.
Hoş bulduk. Bunlar basit ya benim için.
<laughs> Allah! Ya hızlı gel he. Vallahi yanlış bir hareket yaparsan ölürsün.
Hop. Hop. Güm. Ben ve
Sen var ya bu parkur için doğmuşsun ha, biliyor musun?
aşkım ben ve yanlış hareket diyecektim. Uçtu.
Düştüm. <laughs> Aha geldi benim gönlümün efendisi. Devam eden şu hızlı hızlı.
Aşkım Allah aşkına beni arkanda bırakma. Aha pembe yere geldik.
Oo, bütün millet burada. Nur Hanım da burada. Demek ki o düştüğüne göre çok zor bir yer burası.
Zor aşkım. Bayağı zor bu arada. Diyecektim ki ben tek de geçerim ama geçemedim.
<laughs> Şöyle. Oo, geçtim, nasıl geçtim?
Ee, ben baga girdim. Ne oluyor lan?
Ayşo hızlı gel.
Nur Hanımcığım. Bak şimdi öyle değil, tamam mı?
<laughs> Böyle de böyle la.
Böyle. Böyle. Bak şimdi böyle bekleyeceksin. Böyle kafasına basacaksın. Hop bir daha böyle yapacaksın. Hop bir daha basacaksın.
Şöyle koşacaksın. Vallahi ben bitirdim.
Oğlum.
Ayşo sakın.
Hayır.
Ayşo yapma, sonda nasıl düştüm be?
Aşkım goril denk geldi dönerken.
Vay be, herkesin düştüğü yere ben iki denemede geçtim ha. Bak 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 Kamil'e bak, bu da geçti. Aferin evladım. Devam et. Sen gel bakayım kardeşim.
Nur Hanım geçti mi ya?
Çoktan geçmiş ya hanımefendi. Bu da geçti. Ayşe var ya, herkes patır patır geçerken sen düşüyorsun.
Hanımefendine başlayacağım. Senin yüzünden olabilir mi acaba?
Hadi reis. Hadi o Kamil'e geç. Helal olsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Niye çok zıplıyorsun? Abi sen çok panik yapıyorsun ya.
Bana stres yaptırma.
Bak arkadaşlar geçiyor. Ritak ne haber ya?
Bir de başımıza Ritak mı çıktı?
Ayşe valla.
M- Mintax gibi.
<laughs>
Aa, <laughs> aşkım beni almaya gel ya.
Ya şu gelsem ne olacak ki? Ah, geldim.
Tut elimden beni çok sev.
Ya üzerinde dur, koş zaten. Koşuyor bak. Ben geri geri bile geldim.
Beni delirtme. Aa goril kardeş.
Bak beni bir izlesene. Allah için izle.
Hadi.
Hop çıktın ya, koş üstünden hemen zıplama. Hop buradan zıpla. Bunun üzerinde de koş biraz. Bak koşabiliyorsun, bak rahat rahat durabiliyorsun.
Tamam.
Hop çıktım, koşuyorum, görüyor musun? Sonra zıplıyorum.
Aşkım sorun o değil. Ben zaten zıplayabiliyorum ama döndüğü yerde goril denk gelince sıkıntı, anladın?
Allah Allah, bekle işte, üstünde koş diyorum yavrum sana. Hadi aşkım. Yaparsın. Vallahi yaptı. Helal olsun. Devam et.
Çok korktum.
<laughs> Şuradan şunu alıyoruz. Bak üçgenin iç açılarını toplayıp şöyle zıplıyoruz. Sen burada birazcık
Aşkım üçgenin iç açıları toplamı söyle bakayım.
sen düştün mü geçmiş olsun. yüz seksen derecedir ha şu. Geometri bilgimi benim sınama.
Aferin. Aa, bu üçgen dönmüyor ama.
Dahidelo. Dahidelo bizi bitirdi de şu.
Ya bekleme beni o zaman ya. Bekleme ya.
Ben gidiyorum arkadaşlar altıncı aşamaya. Yok beşinci aşamaya. Ne oluyor lan burada? Oo! Anasını satayım. Üstünden mi zıplayacağız bunların? Ben sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir şey var burada gülüm, gel. Hop!
Ben oraya gelebilirsem aşkım.
Hop! Aa, burada eğilecektim. Tamam tamam, dur bir dakika, çözüyorum. Hangisi eğiliyor ki ama ya?
Ben bu üçgenlere çok sinir oldum. Ben buraya geçemiyorum.
E şu hangisi eğiliyor?
Ee,
Eğilme yok büyük ihtimal. Ha tamam, direkt altından geçiyormuş zaten.
yok.
Şuradan şöyle. Ohoho. Çok iyi. Mükemmel sen Geblo. Zınk. Daha hızlı. Daha hızlı.
Ve Ayşo Reis de beşe geçti.
Helal olsun gülüm. Ama sen burayı nasıl yapacaksın? Seni izlemek istiyordum biliyor musun?
Ee, bu ne? Üçlüyü nasıl geçiyoruz?
<laughs>
Hoppa! Hoppa!
Seni göreceğim birazdan.
Hoppa!
Abi ben bir daha yapmak istiyorum.
Ay, çok iyi, çok iyi. Gelsene beraber yapalım hadi.
Bu arada oyunu bitirdim ben Ayşo. Beni bir daha geriye getirtmiyor.
Aşkım bu çok iyi. Ben çok beğendim.
Ne oluyor lan?
Hoppa! Hop!
Sen ne diyorsun? Ayşo R P G'yi elime aldım.
Ne, nasıl?
Ayşo şu an boss'la savaşıyoruz. Ne oluyor oğlum?
Aşkım beni bekle lan.
Oyunun en güçlü yaratığı şu anda. Koca goril. Vallahi R P G atıyorum şu anda. Canı çok az kaldı. Hop üstünden zıpladım.
Hop! Hop! Zıpladım.
Sen bitiremezsin Ayşe orayı.
Hoppa! Hop! Hop!
Çok zor.
Aşkım sen niye böyle diyorsun? Hep yapamazsın, yapamazsın. Ya yaparsam?
Ama ben seni tanıyorum Ayşo.
E, o zaman görürsün şimdi.
altı, beş. Ne oluyor? Geriye attı beni. iki, bir ve sıfır. Kazandık arkadaşlar. Boss'u mefta ettik.
Geleceğim aşkım, bekle.
Oo! Kafama düştü. Ne oluyor lan? Beni kovalıyor sadece, farkında mısınız arkadaşlar? Ve benim kılıma zarar gelmiyor. Gelmez tabii.
Ben geldim.
Nasıl? Neredesin?
Aha da buradayım. E benim niye R P G yok?
Bire bas gülüm.
Ha aldım. Sen neredesin? Yanıma gel.
Beyaza gir, beyaza, oradaki beyaz şeylere.
Aa gördüm seni. Ateş nasıl ediyoruz?
Ulan gülüm neyle edebilirsin? Mouse ateşi de. Aha, harbiden gelmiş lan Ayşo.
Gördüm tabii, ne sandın?
Ayşo Reis. Hadi ateş et, ateş et, ne yapıyorsun?
Hop gel buraya, R P G benim işim.
Patlatıyoruz. on yedi. on altı. Hadi. En fazla hasarı kim verdi ya?
Hadi be. En fazla hasarı bu da sorun bu ben.
<laughs> Ve öldü. O kadar gorilden kaç ve gorillerin kralını öldür. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Aha bu R P G'de size gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler. Roblox'ta oynamamızı istediğiniz haritaları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bizi eklemeyi unutmayın.